Dönence sevgili YouTube'lar, Kuan'ın YouTube'u, Alp'in, Hives'ın YouTube'u ve sevgili YouTube pandaları, çok önemli bir şey öğrendim. Öncelikle selamlar cümleten, iki çana tıklayın. Çana tıklayınca bildirimler geliyormuş.
Oha.
Bildirim her şey. O yüzden çana tıklayın, değilseniz abone olun. Aboneyseniz de beğeni, yorum yapın. Bu kadar çığlık atıyoruz. Kaç yaşında adamlarız, çığlık çığlığa koşturuyoruz. Yani siz de bir beğenmeyi üşenmeyin. Ama çana tıklayın. Çan çok kritik. Hazırız. Ve yirmi yedi dakikada başaracağız.
Müthiş giriş abi. Herkes hoş geldi bu arada. Merhabalar.
Şimdi bizde.
Dünya Divi, Devour speedrun'ı yapıyoruz şu
Şu an bizde.
Welcome to Mercy.
anda.
Aynen öyle.
Aynen öyle ya. Aynen öyle.
Abi direkt görevlere bölünüyor muyuz peki?
Evet. Şimdi bir kişi on tane benzini hemen toplasın.
Hı.
Ve kiliseye götürsün.
O, onu bir kişi mi yapacak?
Hemen bir kişi sadece benzin.
Abi kiliseye gidip aktifleştirelim mi direkt şeyi?
Evet, önce kiliseyi aktifleştirelim. Tabii tabii.
Tabii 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 tabii
Evet.
Kilisenin yerini biliyorum.
tabii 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 tabii.
Gideyim mi kilise? Ha.
Olur.
Gördüğünüz şeyleri yola atabilirsiniz.
Artık öğrendim haritayı.
Ne, ilk yardımları mı? Abi bazen ilk yardımın da yolda olması kötü oluyor yani, onu da söyleyeyim.
Ya hepsini istiyorsan kiliseye götür ya. Sıkıntı yok.
Ben bu tombik tombik Emir'le
Şşş. Ama bir
Şey
gidiyorum şeye.
noktadan sonra kilisedekiler bittikten sonra yine etraftan spawn olacak.
yapalım. Tombik Emir diyor ya. Aynen. Pentagramlara kibrit koymamız lazım.
Niye kapıya koydun Emir?
Onu da unutmayalım.
İçeri açmayayım mı?
Anahtarımız yok ki. Abi.
Ha, mantıklı.
Ne koyalım?
O, o zaman bir kişi de anahtarı arasın.
Direkt
Ben
Anahtar,
aktifleştireyim mi şimdi? Emin misiniz
tam
anahtar, hayır.
ondan?
Anahtar kilise aktifinden sonra spawn oluyor. Öncesinde değil.
e, kiliseyi nasıl aktive edeceğiz?
Kilise anahtarı ama kilise anahtarı. Onun için.
Kilise, ha, kilise anahtarı şeyde ya, üst katında.
Barda o ya.
Neyin üst katında? Şey, otelin.
Hani o piyano miyano çalınıyor ya.
Barın üst katı.
Var mı otel mi?
Aktifleştireyim onu. Bar bar.
Tamam, ben şimdilik benzinleri kilisenin... Allah.
He.
Hala korkuyor bundan ya. Kıyamam.
<chuckles>
Sen var ya bak Tuna abi, ben bir şey söyleyeceğim sana. Ses hala açık değil mi böyle? Az önceki gibi.
Aa dur. Tam full. Oha full. O ne ses geldi lan bir anda.
Ya işte böyle.
Şey anda full. Yok fulldeydim de şeyde.
Şimdi kilise, şimdi kilise, ondan sonra açılacak.
Gidiyorum.
Şimdi daha yok.
Ya olay abi çünkü tamamen ani ses ve görüntü olduğu için.
Evet evet jumpscare.
Tabii. İşte Ghost Exile de öyle bak, onu çok merak ediyorum haftaya tepkilerinizi yani. Ama bak yine full ses ha Tuna abi, anlaştık.
Tabii ki kardeşim. Sen ne diyorsun?
Ha.
Kiliseye koşuyor muyuz yoksa benzin mi arıyoruz?
Benzinle kiliseye koşuyoruz.
Ee, evet.
Tamam.
Kiliseyi bir kişinin açması yeterli biz.
Yol, yolun ortasına medipack bırakıyorum ben ya. Baya meydana medipack bıraktım. Ne oldu abicim?
Burada bir şey yok abim.
Bu ne şimdi?
İki.
Bu ne abi? Komik mi bu? Lan? Lan?
Bir dakika.
Bak bak beni yedireceksin değil mi çakal?
Dört. Şu an dört tane benzinim var.
Ben bir tane...
Ben anahtar buldum. Ay niye çıkamıyorum ben? Heh.
Tamam, her şey yolunda.
Market kutusu. Bak bak buradaki pentagram yanıyor. Ben bunu direkt yakıyorum bile hatta.
Yak yak.
Abi biliyorsun bak kutsal kitabı yere bırakmıyoruz abi. Ama her pentagramın yanına bak biz Tuna abiyle şey yapalım.
Tamam tamam.
Her pentagramın yanına
Notları okumuyoruz bu arada sevgili YouTube'lar.
aynen.
Eğer ilk defa bu Devour videosuna geldiyseniz bir önceki videoda bu notların hepsini okuduk. Garip garip sapık sapık şeyler olmuş, oradan da görebilirsiniz.
Tuna abi bizim görevimiz ne biliyor musun? Her pentagramın yanına bir adet kibrit koyuyoruz abi.
Peki yak mı yak mı?
Yakmayacağız. Sadece yanına koy kibriti.
Tamam.
Bir de tabii kutsal olmayan kitaplarını da yanına bırakabiliriz.
Ya
Tamam, şunu, şunu da yola bırakayım da.
Mesela ben bu ben buna bıraktım kibrit bu pentagramı.
Hı hı, tamam.
Burayla işimiz bitti.
Aktif aktifleri mum mumunu yakayım mı? Aktiflerin mumunu yakayım mı?
Hayır! Alp bu ne? Burada lan.
Yok şu an bir şey yapmaz abi. Şu an sakin o, sakin. Sen ona bulaşma, o sana bulaşmasın. Bankanın alt katına iniyorum kasaya doğru.
Oğlum ne kadar uzun sürüyor. Ha, ben az evvel yarıya kadar şarjı bekleyip öyle kullanacağım.
Ee,
Yoksa yavaş yavaş yaparak inmiyor. Okey, anladım.
abiler bankada şey var. Bankanın pentagramı aktif.
Tamamdır.
Abi buraya kibrit lazım. İki tane. Bak, bir tane buraya koyulmuş kibrit. Güzel. Bir tane daha lazım. O şeye lazım hani o bankanın en alt katına lazım.
Hmm.
Onun dışında Şerif'in anahtarı bende, o şu kutuyu bir açayım. Daha kontrol edeyim de.
Ben bir şuralara bakayım.
Aynen. Maden kutusu anahtarı da bende. Onları da çıkartayım.
Otel ve bar bende.
Ha, onları aç abi. Pentagramın ortasına at kitabı. Kitap kutsal olmadığı sürece problem yokmuş. Kutsal olduktan sonra problemmiş.
altı
O ne anahtarı?
Ha, üst kat mı burası?
Kıyafet dükkanı.
yedi.
Ben niye garip garip sesler çıkartıyorum her şeyden sonra ya?
Ulan ödüm koptu.
Mesela ben, bendim, ben yabancı değilim.
Buranın üst katına baktık mı biz?
Adam ahırda mı? Aa, ahırın şeyi de yanıyor.
Aha da şerif.
Ahırda değil.
yedi
Şerif'in, Şerif'in pent
A burada.
Şerif galiba barın üst katında.
Şerif'in pentagramına kibrit lazım Koa.
Balkonda barın üst katında şu an. Bar mı burası? Otel mi? Çıkıyorum ben.
Madene de kibrit lazım.
Kaçtım, görüşürüz.
Buraya bayağı kibrit lazım. Fuck mate.
E, her yere bakılmış, yanan pentagramlar var.
dört sekiz.
Mumları yakılmış zaten.
Aynen. Burası neresi? Bar değil mi burası? Otel mi?
Otel.
Yine kar. Hı.
O zaman Şerif bardaydı.
Otelin anahtarı bende, açıyorum.
O zaman ben çıkayım, sen geç. Hiç ben gitmeyeyim. Ben de kıyafet dükkanına gideyim. Kıyafet dükkanı neredeydi abi?
Sağ taraftaydı.
Ş- Şerif ortada geziyor, sıkıntı olur mu?
Şefim ben yandan geçiyorum. Biliyorsun beni, tanıyorsun artık. Eyvallah.
Ha. O zaman ben de öyle yapayım.
Tabii abi.
dokuz. onuncuyu da buldum galiba, evet.
Ben bu heriften bir tırsıyorum.
Abi bak o korkunun kokusunu alıyor. Sen ona korkunun kokusunu verirsen bitti.
Sen de haklısın kardeşim, doğru.
Ahır anahtarı bende.
Tamam. Burayı da bulduk. Ama hiç ya abi ama ama
E, her yer yandı, her şey oldu, çok iyi.
Banka da bende.
pentagramlardaki yedek kibrit yok abi.
Şimdi onları ayarlayın abi.
Kibrit bulalım, tamam.
Acaba kibrit mi
Oluyor oluyor.
Bir enektar buldum.
spamlanmıyor?
Ne işi?
Benzin tamam.
Finders keepers.
Silah deposunun şeyi, enektarı.
Ee, tamam. O zaman gel kibrite yardım et. Kibrit. Silah kimde silah deposu?
Bende. Çıkayım mı ortaya?
Tamam gel abi gel. Buraya gel buraya. Aynen. Ben sana selektör yakacağım. Ortada buluşalım.
Gördüm. Maçka'da buluşalım.
Buradayım. Arka arka arka. Hayır hayır arka arka arkanı dön.
O sen değilsin.
Bu benim.
Ha.
Tamam. Şimdi burayı açarsak buranın pentagramına da kitabını koyacağız. Kibrit de hazır olmuş olacak.
Kutu, kutu nerede?
Gel.
Kutumuz yukarıda mı?
Burada.
Ha.
Buradaki balta ne güzel yalnız. Baksana tam bir Valhalla baltası değil mi?
Bakayım. Aa, çok iyi harbi lan.
Geç abi. Yere at abi.
İçine atayım mı kitabı? Ha, atmıyorum.
At at. G ile bırak.
Atayım mı?
At at.
Kitabı atmıyoruz dedin ya.
Etkileşime geçirmeden at.
Sal abi.
E, G ile yani.
Aynen.
Ha ha ha.
Şey.
Etkileşim için G, şey etkileşim için E, G ile yap.
Kutsal olmadığı sürece yani yanmadığı sürece problem yok.
Eşya kutusu nerenindi?
Eşya ne?
Eşya kutusu hangisinin? Bankanın yanındaki yer miydi?
O, galiba oyun içi, oyun içi konuşmada sıkıntı varmış onun için.
Evet.
Hüseyin miydi yirmi, yirmi yedinci ayı top şey yapan? Chat'te bir gördüm. Maalesef abonelikler önüme düşmüyor arkadaşlar. Chat'ten yakaladım. Çok teşekkürler. Esma Nur, teşekkürler yıldızlar için. Tunağan ilk yıldızını göndermiş. Muhammed Emin Demirtaş. Aynı şekilde Aykut Yıldızhan, ilk yıldızlar. Nedim Kızıl. Çok teşekkürler. Ay ne güzel ha. Giderek zengin de oldum galiba ben ha. Sevgili YouTube. Zengin oldum. Yıldızlar yağıyor.
Kapalı alanlarda durması aslında bir noktada daha iyi.
O şerif mi lan? Ha.
Selam söyle <laughs> falan diyor.
Ha geziyor bu.
Kibrit lazım buraya.
Ee, bir tane buldum. Nereye lazım?
Banka. Alt kat.
Bankanın altı.
Tamam.
Adam da burada.
Ufak ufak başlarız zaten ya.
Şu ar... Ha bu ilk yardım. Şimdi bunu da ben alayım.
Tamam. Banka dedin.
Ne var lan? Ne var? Ne?
Banka burası.
Banka alt kat.
E, banka üst katta da kendisi var Şerif'in.
Evet.
Evet.
Merhaba, kolay gelsin. Yakıyorum bankayı.
Ne demek yakıyorsun?
Hmm.
Yak bakalım bak. Ortada geziyor şu anda. Kasabanın ortasında.
Tamam.
Madene, madene kibrit.
Madeni kibrit var değil mi daha kibritimiz Tugay? Eminsin?
Nasıl yani?
Yani kibrit spawn'ı var değil mi diyorum.
Ee, emin değilim ama neden aramayalım ki?
Hani belki belki hani yanan, yanan pentagram kadar vardır mesela gibi.
Bence vardır.
Yok yok.
Hmm, yok, daha fazlası var. Daha fazlası var.
E, o zaman tam o zaman bank, bankadakini yakayım mı yakmayayım mı şu an kitabı?
Bulamadığımız için. Kitabı
Valla ben
Bence yakma şimdi.
yakma.
ben bu konuya yorum yapmam.
Yakmıyorum. Yakıp elimde tutacaktım ya.
Bu arada bar bar yanıyor.
Kibritlerini yaktım, kitabı yakmadım.
Barın pentagramı.
Tamam, malzemeleri var mı?
Bar mı otel mi lan bu? Nereden anlıyorduk?
Barın kitabı yok. Bar kitabı kimde?
Bar, kibrit var burada ama kitabı yok.
Barın anahtarı bende değil.
Ee, Koa.
Bakayım bende var mı? Yok bende. Silah depolama kutusu bende.
Bar bende, bar bende. Açacağım şimdi.
Tamam, okey. Barın üst katını açarsın abi.
Evet evet Sude, artık YouTube'dayız.
Burada kutu.
Şerif'in alt katında da kibrit yok.
Lan bir hoşt. Ha pardon, sen miydin?
Aa, aa kibrit buldum. Aa derken.
Aha.
Madende de kibrit yok.
Lan.
O bendeydi.
Bir madene kibrit lazım.
Şişko.
Bankanın altını koysam bir madene lazım. Başka gördüğüm yok.
Bankanın altına koydum. Madene de şimdi götürüyorum abi.
Şerif'in altında da kibrit yoktu.
Şerif'in altı dediğin Şerif'in orijinal yeri yani, değil mi?
O üst kat değil işte.
Hmm.
Orijinal yer.
Bu bir yerde delirmeye başlayıp bana saracak değil mi bu lavuk?
Buldum.
Maden neredeydi Emir?
Alp madene mi gidiyorsun, Şerif'in alt katına mı?
Maden. Ama bu...
Maden aradaydı.
E senin olduğun tarafta değil miydi maden işte?
Bulamadım ki abi. Bura mı? Yo.
Şuradan, şuradan gel gel buradan. Buradan.
Tamam, sen ona git, ben Şerif'e gittim.
Tamam.
Ben de Alp'in kuyruğunda gezeyim dur.
Tamam.
E o da tamam ha.
Bitti galiba.
Yandıkça sırayla yakacağız şimdi.
Galiba bitti.
Bir şey diyeceğim. Hepsini yaktıktan sonra nereye koşacağız? Diyelim ki başardık.
Kiliseye.
Ha kilise tamam.
Let's go. Hadi başlayalım. Ben bankadaki kutsalı alıyorum. Herkes elinde dört tane kitap alsın.
Evet.
Aynı anda dördünü de yakalım diyorum ben.
İyi, ben de ahıra gidiyorum.
dört bir dört bir mi?
dört bir dört bir yani.
Okey.
Eğer hayatta kalıyor olursak sonuncusunda çok delirmiş olacak ama hepimizi öldüremez herhalde. Ya da öldürür mü bilmiyorum.
Şimdi mesela Şerif'in Şerif'in or, oradayım ben ama yanmıyor pentagram.
Çok korkuyorum Koa ya.
O zaman buradan çıkıyorum değil mi? Şu anda yanmıyor.
Hı hı.
Abi, sizi bekliyorum şu an ben.
Tabii tabii.
Ahırın orada elimde kitap sallayacağım.
Dediğim gibi kutsal olan kitabı yerde bırakmıyormuşuz. Olay oymuş yani.
Burada bizden biri var mı? Yok.
Evet. Kutsal bende.
Bu
Bende de var bir.
Hadi bakalım, hakkımızda hayırlısı.
Y- yakıyor muyuz şimdi pentagramları?
Kutsal değil mi?
Abi yak yak.
Yakıyorum.
Yakabildiğini yak.
Herkes eline bir tane kutsalı alacak abi kitabı.
Ha önce okuyor muyuz? Bir dakika, okuyorum önce.
Neyi?
Ha yok, önce yakıyorum
Ha
Tabii tabii.
pardon.
yak derken yani önce pen... Nasıl ya? Benim kafam karıştı.
Önce mumları yak, önce mumları yak, sonra kitabı yak, sonra kiliseye gel.
Mumları yaktım. Okuyorum kitabı.
Peki mesela kitabı yere atmayıp bir tane masa, masanın üzerine bırakırsam sıkıntı oluyor mu?
Bak. Bak. Siktir geldi. Şaka yapıyorsun. Bir dakika. Oo kitabı da okumuş bulundum. Yo tam okumadım dur.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sıkıntı yok.
Hiçbir şey olmaz.
Ya nereye bir şey olmaz lan? Bu herif bana takık.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Geliyor üst kata geliyor benimle.
Tek seferde alır mıyız peki? Tekte yapmadık mı?
Tek.
Hadi.
Ah!
Şey yaparsınız diyenler, nah yaparsınız diyenler için.
Sıkıyor. Lan namluyu da oğlum namluya kurşun verdi herif. Ananı avradın.
Kaç o zaman, kaç. Kaç kaç vurur seni.
Allah razı olsun. Aşağıdan çıkıyor peze.
Kaç kaç.
Oğlum.
Oğlum niye bu kadar karanlık oldu? Hiçbir şey görmüyorum.
Yakma. Ya oğlum sen embesil misin? Emir ne yapıyorsun ya?
Niye? Aa Tuna abi yok. Allah kahretsin. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya Koa bak ne olur çocuğa bir şey yap.
Ya ben ağzına sıçayım.
Ne olur bir şey yap çocuğa ya.
Geliyorum. Geliyorum kiliseye.
Ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kilise mi güvenli yer lan?
Tuna abi gelir. Tuna, Tuna abi gelir.
Allah sen yakarsın da ben yakamaz mıyım lan al.
Geldi geldi. Tuna abi kutsal değil.
Tamam. Ya değil çünkü bana saldırdı, namluya kurşunu verdi.
Ama olmaz ki.
Abi o kitabı biz kutsal olmayanı ne yapacağız abi?
Yakman lazımdı onu.
Abi yaksana.
Tamam
<laughs>
Yakman lazımdı.
da adam benim peşimde ama ne yapayım?
O zaman üç, üç gideceğiz.
Sıçtık.
üç, üçle gideceğiz. üçle.
Hayır, dört yapacağız. dört yapacağız.
Tamam benle gelin, üstünüze çekin.
Yapacağız yapacağız.
Koa beni koru, yakacağım burayı. Koa beni koru.
Koruyorum.
Yürü Emir, yürü gel gel
Gel abi
Tamam
Ben yakıyorum.
Emir.
ben
Ben yakıyorum.
gel gel gel.
yakıyorum.
Ben
Sen de yakıyorsun.
Neresi bu?
yakıyorum.
Nerenin bu?
Ben koruyorum.
Koru beni.
Yak, ben koruyorum.
Tamam.
Nerenin bu?
Ama gelirse bırak olur mu?
Gelirse bırakıp U V'ye geçeceğim.
Bir dakika yakacağım o kodumun yerini, dur. Hoş.
Ee, geldi. Verdim U A V'yi.
Sendeyim, sendeyim.
Yakıyorum.
Yak abi yak yak, rahatız biz.
Al oldu.
Tamam go.
Kapat kapıyı da, kapat kapıyı da.
Oh be.
Gerek yok, gerek yok.
Tamam.
Herif namluya kurşunu verdi diyorum, kimse inanmıyor bana ya.
Gel. Gerek var, gerek var.
Geldi mi lan?
Yok, biz rahatız.
Alayım mı kitabı? Aldım.
Gel gel.
Çık kardeşim.
Ulan bu bankada dolap yok muydu? Hasikome.
Yürü kiliseye. Şimdi dördüncüyü yakıp tekrar düzenimize oturuyoruz.
Yani.
Ulan ben sana güvenerek buraya geldim ya arkandan.
Ulan burada yok dolap burada.
Yok burada bir şey.
Bakma arkana, bakma. Koş Tombik.
Dur dur.
Çok çık buradan.
Birazcık dur, stunlama süresi doluyor şu anda. Hemen arda arda stunlıyorsun ya. Şimdi dolduysa bir daha stunlarız abi. Dur dur.
Seni seni.
Sen rahatta kal ki.
Gel abi.
O zaman gel merdivende başlayalım.
Yakıyorum bunu. Yakayım mı
Tamam
Yak yak.
dördüncüyü?
gel. Yakma yakma.
Yak. Hayır, dördüncüyü yakacak.
Ama ya...
Dört değil,
Dördüncü.
Ha yak yak, doğru, özür dilerim özür dilerim.
dört değil.
Tamam. Her şey yolunda.
Abi koşuyor
Gerginlik.
Tamam rahat.
koşuyor. Koa bir dakika.
Sonra Tuna, Tuna size gelmiyorsa benzini de yak.
Buraya gelirse.
Bir sonraki için. Ama kapatma.
Emir hallediyor. Emir hallediyor. Emir hallediyor.
Yaktım yaktım.
Tamam tamam.
Ben koruyorum Emir'i.
Peki Koa bir şey söyleyeceğim. Merdivende biz bunu durdurursak.
Geliyor.
Aferin Tombik, go.
Geliyor. Geliyor. Hazır.
Ama ulan nasıl kaçacağız U A V atarsak merdivende?
Benim ikiz kardeşim Tombik Emir.
Doğru, doğru, doğru. Gel.
Aşağıda bizim altımızda şu an.
Geldi geldi. Ay, aa.
Bu tamam.
Selam aleyküm.
Aşağıda abi, atlamayalım.
Ne ne?
Ve aleykümselam.
Buraya direkt gelemez zaten o.
Şu an aşağı katta bizim.
Selam aleyküm.
Aha. Götümüzü yesin ya, bırak bana ne ya.
Wow.
Sıkıntı yok.
Görebiliyor musun buradan?
Gel.
Yok.
Ama
Gitti gitti gitti.
Biz lan Koa helal.
aa, çıktı, dışarı çıktı.
Biz oyalıyoruz, biz oyalıyoruz.
Gitti çıktı çıktı çıktı.
Çıktı mı? Biz girelim.
Ay bismillah. İyi, fall damage yokmuş.
Şimdi yeni dört yeni dört tane yakmamız lazım biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Dağılıyor muyuz?
Ee,
Dört mü beş mi?
dört mü beş mi?
Bu pentagram çalışmıyor.
dört.
beşi nasıl yakalım?
Ha, dört bir dört mü yapıyoruz yani?
beşe elimiz yok.
Yani dört bir dört bir mi?
Ya bilmiyorum bilmiyorum.
Şimdi beş yapıp sonra dokuza çıkarıp sonra çünkü beşten dokuza sıçrayıp on yapacağız, anladın mı?
Öyleyse şu an yakarım ben bir tanesini.
Ya ben ben karışmıyorum. Kuan ederse olsun o zaman. Bana ne?
Tamam beş yap, beş yap, sonra dokuz on yapacağız.
Tamam beş yapıyorum o zaman ben.
Abi nasıl yani ya?
beş yap o kadar. beş yap.
Tamam.
beş olduğu sürede süre, o sırada başka hiç yerde ya aktif yanan
Tamam anladım.
Tamam ben koruyorum.
lanetlenmiş kitap olmasın.
Ben Tombik kardeşimi koruyorum.
Tamam beş yapıyorum.
beşten sonra hepimiz elimizde
Bana mı dedin?
Yok sen çirkin kardeşimsin.
kiliseye, hepimiz elimizde kiliseye dört tane yanan kitapla gireceğiz.
dört dört iki gitsek ne olur?
Hayır.
beş üç iki gitsek?
Bak şimdi chatten aldığın taktiği bize söyledin.
Kardeşim eşit ağırlıkçıyım, zorlamayın.
Bunu buna sadık kalacağız.
Tamam beş üç iki gitmiyoruz yani.
İyice Galatasaray'ın şeyine döndü ha.
dört bir dört bir. beş dokuz beş dokuz on.
Dizilişine döndük.
Tamam beş oldu, dokuz yapacağız.
Al.
Full.
Huy mu? Abi son beş pentagramı iyi yapmak lazım.
Tamam.
Bakın burası çok kritik. Gidelim mi? Alo, geliyor musun?
Gidelim gidelim.
Alo
Yürü yürü ben.
Aa, neredesiniz?
alo.
Çıktık çıktık direkt.
Biz çıktık önden.
Çok hızlı çok hızlı ya.
Ben şu an bir tanesini yakıyorum mesela.
Speedrun abi.
Aa, ben tek kaldığımı hissediyorum ve...
Adam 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 adam.
Ben beni bıraksın. Bana sıkıyor. Hay sıçayım gene bana. Yo bıraktı lan. Olur.
Yok yok abi bende.
Güzel, sendeyse süper.
<laughs> Tamam. Benim altımda Roa mı?
Buradaki pentagramı okutayım mı? Çabuk söyleyin.
Ee, okut. Elinde tut ama.
Bana geliyor, bana geliyor.
Ya, yanan kitabı elinde tut.
Tamam. Kibrit yak. Yak
Kiliseye
Neresi orası onu söyle.
bebek.
gitti, kiliseye gitti, kiliseye gitti, kiliseye gitti.
Yak bebek.
Tamam.
Neredesin onu söyle Tuna.
Kiliseye gitti.
Ee, neredeyim bir dakika.
Kim?
Ben elimde var.
Gunsmith silahtardayım.
Madendeyim. Madendeyim ben de.
Şu anda okutuyorum silahı.
Ben, beni aldı.
Ne demek aldı?
Kiliseye gitti diyorsun. Adam dibime çıktı.
Abi ama ben kiliseye gitti dediğimde saat kaçtı?
Dur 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 dur. Kuan'ın kitabını almam lazım.
Lan on saniye falan önceydi. <laughs>
<laughs> Tamam da işte on saniyede geldi, ne yapayım, koşuyor.
Ben kitabı aldım arkadaşlar. Okuttum aldım.
Ben de kitap aldım, ben de okudum, kitap aldım.
Kiliseye mi koşuyorum?
Kilisede pusacağız biz seninle. Madenin kitabı bende. Gelirse stunlarız abi.
Tamam. Arkanda iki tane ruh emici geliyor.
Madenin kitabı bende. Madende de medkit bıraktım.
Neydi bu?
Madende
Ha siktir benim arkamda.
Koa nerede?
Kuan burada.
Kuayı bilmem de benim arkamda tatsız bir, bir şey var.
Yok şimdi spawn oluyorum.
Sıkma!
Ben spawn
O
Zikzak!
oldum.
mermi
Zikzak! Game of Thrones'u hatırla. Zikzak! Zikzak.
zigzag biliyorum.
Abi bana yardım lazım.
Yardım falan yok.
Girdim belki.
Koa'yı kal.
Allah belanı versin.
Ben caddedeyim. Önümde first aid var.
Emir alabilir misin?
Varsa da elli kitap var. Şeyim kalmadı. Yüreğim kalmadı. Çok fazla giriyorlar bana.
Tamam.
Abi o zaman ben
Beklemek lazım.
Tamam ben sokaktayım.
gidiyorum, bıraktım kutsalı. Yapacak bir şey yok. Kutsalı verdim yere.
Başlangıç noktasındayım. Başlangıç noktasındayım.
Yani ben Koa'ya gidiyorum abi.
First aid var burada.
Ben kilisede bekliyorum yakmak için.
Koa sinirlendiyse biz...
Ya adam sinirlendi, ben sıçtım.
Emir sen neyim?
Aa kitabımı aldı lan o.
Beraber.
Bırak kitabı şerefsiz.
Emir koru.
Arkamdan hayalet geliyor.
Aldım. Tamam.
Arkamdan hayalet.
Asikome.
Adam geliyor abi.
Kitap güvende.
Emir şuna sık.
Şeyim yok, U V'm yok.
Çabuk re- reload ol lan sen de ba- sonra alt komşum şey yapacak.
Sonra sonra beni sonra kaldırın.
Ananı satayım.
Alp
Dolap yok. Dolap yok.
Lan bırak kitabı.
yine aldım.
Nerede şeyi? Medkit nerede?
Alp aldı. Alp şu şuraya girdi.
İki kişi mi düştü, bir kişi mi düştü şu anda?
Bir kişi.
Alp düştü.
Tamam, ben kilisede kitabı koruyorum. Bir elimde var, bir yerde var. Bak tekrar söyleyeyim. Bir elimde var, bir yerde var. Okunmuş.
Yerdekini almaya geliyorum.
Ben de yere koyayım mı?
Yere koymayın dedi ya oğlum adam.
Tamam ben koruyorum.
Ha tamam.
Tamam, kimse alamıyor şu anda.
Bir tane daha çünkü yanan gördüm de onu da Alp'e
Evet evet onu da aktif hale getirmemiz lazım.
Ben doğdum.
Alp'i kaldırmamız lazım ama.
Alp'i kaldırın.
Duo ben dördüncü ayında hoş geldin.
Hoş geldin. Evet abi.
Aldım.
Abi. Ben
Gel benimle.
Alp'e mi gidiyoruz şimdi?
ye- yeri öpüyorum.
Medkit'i var mı Alp yanında?
Medkit'im yok, arıyorum şu an.
Yolun
Ya
Ee, buldum.
ortasında var.
cadde boyunca var. Cadde boyunca var.
Cadde boyunca koyduk.
Medkit buldum. Yo yo, mekanda medkit buldum. Abi caddede çok hayalet var ve burada yanan pentagram var. Buraya gelin. Burası çok iyi.
Adam benim yakınımda şu anda. Yerini çal.
Tam tam burası. Tam benim olduğum yer.
Biliyorum.
Şimdi alırsa problem çok büyük.
Lan kapı kua.
Lan arkamdan mı geliyorsun sen?
Tamam şimdi kapattım. Ha siktir, bu da geliyor.
Hayalet geldi. Hayalet geldi. Koa hayalet geldi. E Koa biz arkanda şey var, kitap var. Tamam.
Tamam. Sen bunu yap. Sen bunu yap hemen. Ritüel. Kibrit.
Mumlar yok.
Kibrit. Kibrit.
Kibrit.
Nasıl kibrit?
E hani?
E hani kibrit?
Ve burada burada burada.
Ha. Yak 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 yak.
Adam bende, adam bende.
Geliyor. Allah ateş ediyor.
Emir, Emir kiliseye. Hepimizde şimdi yanan şey var.
Tamam tamam.
Kua oku şey Alp oku.
Er...
Bakıyorum.
Bak.
Adam bu arada kilisenin yakınlarında. Dikkat edin.
Tamam dokuz olacak. onuncuyu bulacağız sonra. onuncuyu.
Abi onuncu jet hızıyla bulmamız gerekiyor ya.
Abi o ne öyle?
Evet, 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 evet.
Jet hızıyla bulmamız gerekiyor hem
Lan biz niye
Bakın.
de.
dört iki dört yapmadık ki o zaman?
Bakın kilise. Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Kilisede iki kişi kalsın. Biri benzin tazelesin.
Ben de öyle dedim.
Biri benzin tazelesin. Biri şey yapsın. Ya da ya da bir kişi halletsin abi.
Adam kilise etrafında dikkat edin. Adam kilise etrafında dikkat edin.
Kilisedeki işleri bir kişi halletsin. Tamam mı? Go.
Stunlayabiliriz hala.
Go. Ne yapıyoruz?
üç kişi stunlıyor muyuz?
Ee, yani hala stunlayabiliyoruz ya hayaleti.
He.
Ha evet doğru.
Adam kilisede, adam kilisede arka kapıdan çıktı.
So, son, sonuncunun neresi olduğunu bile bulalım mı? Burası değil.
Evet evet, ön, evet önce sonuncunun nerede olduğunu bulalım. Beraber gezersek kaçabiliriz herhalde.
Adam kilisede.
Evet beraber gezin.
Beraber göt göte göt göte.
U V'den şey yaparız. Bura değil.
Bura değil, çık.
Adam kilisede, dikkat edin bu arada.
Şerife bakıyorum.
Kibrit var, kibrit.
Şerif, şerif. Sonuncu şerif.
Ama defter de var elinde.
Ay. Sonuncu şerif.
Kibrit var mı?
Var var, her şey var. Her şey var.
Allah sıkıyor.
Burada.
Vaa! İşte Alp ağzına sıçayım.
Abi.
Hey, A Alp aldı.
Sen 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 kapıdan beni ittir. Üstüne bir de yeğimi sıkma.
<laughs> Kardeşim hep ben mi öleceğim ya?
Tuna benle gel.
Geliyorum Koa.
Emir, Emir kiliseye gel.
Ben kilisedeyim.
Tamam.
Alp'in kitabı düştü.
Evet.
Tamam onu, onu getireceğiz.
Hızlı doğmaya çalışıyorum ben de. Tamam, sakin olalım.
Emir bunu al.
Sakin olalım.
Tamam.
Sakin. Korkuyoruz. Doğdum.
Tuna, Tuna bırak, bırak kitabı, gel benimle.
Bıraktım.
Ben kitapları koruyacağım.
Ben doğdum, medkit arıyorum.
Tamam kardeşim sen de.
Emir sen yakacaksın kitapları.
Tamam.
Ben Koa'nın Koa'yla şu anda yapıştım Koa'ya.
E, benim kitabı alan... Benim kitabı alamadınız değil mi?
Hayır.
Yok, alacağız.
Abi bak, bence var ya bak.
Kitabı alıp bitirirseniz hepsini yakarım ben direkt.
Bence bak bence zaten delirecek.
Abi kapıda durursan geçemeyiz.
Ha, pardon. Bir, bir, bir önerim var. Bir tane yakalım mı sadece? Bir tane yakıp son dördü vuralım ya.
Mantıklı.
Vuramayız bence ya. Adam
Çünkü zaten dört tane yapar bak arkadaşlar. Dört tane yakarsak da stunlanamayacak. Bir tane yakarsak da stunlanamayacak. Bari bir tane yakalım.
Aa.
Ben düştüm.
Bir dakika, Medipek.
E ulan beni kaldıran da yok. Ben ne yapacağım?
Medipek nerede oğlum?
Burada burada gel.
Bir dakika, Koa nerede?
Bak yolda, biri yolda, yolda. Önce Alp'i kaldır yolda.
Tamam dur. Dur.
Medkit yolda.
Gördüm, Alp'i kaldırıyorum. Kalk bakayım Keloğlan.
Arkandan hayalet geliyor. Arkandan hayalet geliyor.
Siktir et, sen kalk.
Vuruyorum ona, vuruyorum. Tamam, Kuay'ı kaldır.
Tamam, şimdi Koa'ya gideceğim ben.
Benim önümde, benim önümde Medkit benim önümde, kaldır beni.
adam kilisenin etrafına dikkat edin. Kiliseden aşağı iniyor.
Abi ben hala dedi dediğimizi yapalım diyorum. Bir tane yakıp sonra dördünü beraber yakalım.
Tamam.
Adam kilisede şu an.
Bir tane yaktınız mı siz şu an? Alo?
E
Hayır yakmadık hiç. Beş tane şu an hala.
Oğlum ben kaldım. Geçemiyorum. Aa beni bıraktı lan.
Ba bana geliyor yine ya.
Ya evet bırak bırak.
Aa beni bıraktı. Alp'e sarmış. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Şerif'in orada olan varsa birini yakayım. O yansın Şerif'in oradaki kitap. Nasıl fikir?
Az siktir, buraya da geldi.
Satayım.
Öyle bir şey yapmaya çalışalım tamam.
Eyvah be.
Bende bir tane kitap var.
Kim ya gitti? Kim gitti?
Ne yapmaya karar verdik?
Kaçamıyorsun da tek.
Ne yapmaya karar verdik?
Bir şey diyeceğim.
Git, git Emir'e bırak kitabı.
Koa Şerif'in oradaysan yakayım.
Git Emir'e bırak kitabı.
Koa Şerif'in oradaysan yak.
Tek başına stunlanabiliyor muydu lan bu lavuk?
Şerif'in orada değilim henüz. Oraya gitmeye çalışıyorum.
Bir tane var bende. Yakayım mı bir taneyi?
Alp burada dört tane olacak o zaman toplam. Yakalım mı?
Ee, bir dakika, hayır hayır hayır. Bir, dakika, bir tane yakacağız diyorum. Oğlum bak, bir tane yakacağız. Emir Koa. Sen şerifte misin Koa? Koa şerifte misin?
Kıtladı.
Evet Şerif'teyim şu an. Go.
Tamam, hazır mısın?
Medipek.
Yakıyorum.
Hazırım. Ya.
Yakıyorum. Yak şimdi diğerini. Ee, Tuna abi kilise gel. Tuna abi kilise gel.
Tamam, sürünerek geliyorum.
Emir yak. Burada birimiz ölürse bile Emir, diğeri kitapları korur, tamam mı?
Tamamdır.
Yakın abi, yakın, pompalayın. Pompalayın, getiriyorum sonuncuyu.
Getiriyor musun? Tamam, pompalıyoruz.
Evet go.
Pompaladım. Yak. Emir yak.
Şu anda şehir merkezinde koşturuyor.
Yo abi ölü.
Kiliseye doğru yöneldi. Kiliseye yöneldi.
Asikome, asikome Emirko.
Benzinliyorum Alp çabuk.
Emir benzinle, tamam.
Şu anda gelmiştir sizin oraya.
Koa nasılsın?
Yaktım benzinle.
Benzinliyorum.
Doğa neredesin?
Kua yanımdan geçip gidiyor.
Geliyor Alp geliyor.
Geldi geldi.
Rushlıyor. Aa, Medipek var. Lan kilisede Medipek var mı?
Aa benzin etmedi. Benzin etmedi benim. Kilisede medpack vardı orada abi.
U A V'm kalmadı.
Ha, geliyorum o zaman kiliseye, tamam.
Ama kilisede adam da var.
Ben ölüyüm la. Sürünüyorum.
La U A V'm kalmadı. Medkit'in var mı önünde panda?
Var. Bu meydan meydanda burada bak.
Nerede?
Burada.
Kalk. Beni koru hemen, ondan sonra U A V'm yok.
Tamam. Tamam.
Lan ver lan şeyi ver. Koa neredesin Koa?
Ben de kilise.
Tamam, o da düştü.
Yakmamız lazım artık, yak.
Yakmaya çalışıyorum.
Geliyorum geliyorum. O kitap bende mi?
Bağırma lan. Böğürme lan.
Abi herkes kiliseye, herkes kiliseye, oyun bitecek. Herkes kiliseye. Yak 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 yak.
Geldim.
Ben ölüyüm.
Yaktım. Biri ölecek burada.
Gel.
Ben öldüm.
Ben Emir'e gidiyorum.
Nefes bırak getiririm.
Emir'e gidiyorum.
Oğlum gerek yok abi, gerek yok. Kitabı yak, boş ver beni.
Kitabı yok. Kitabı mı yakayım?
Yak yak. Son kitap.
Ayvah! Alp'i aldı Kua.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arda arda yakmanız lazım şu noktada. Emir'i bırakmanız
Bir tane kaldı. Bir
Kitap gelmesi
lazım abi.
tane kaldı.
lazım buraya.
Aldım kitabı. Yak, yakacağım.
Bas.
Helal.
Bastım.
Ne oldu lan? Woo!
Bitti.
Ama ben öleyim ama.
Uf, bir şey olmaz oğlum.
Aha burada şerefsiz.
Ama ben öleyim.
Gel gel Kua burada.
Haberim.
Oğlum ben cehennemdeyim. <laughs> Çıkamadım. Heh, oh.
Oh.
yirmi yedi dakika on yedi saniye demiştim. yirmi altı on altıda yaptık. Speedrun World Record. Ee,
Abi videonun başına niye spoiler verdin abi? Yeni çarpacak diye.
biz de bu sporu yapıyoruz arkadaşlar. Evet, zaman önceden spoiler vermiş bulundum.
Vallahi bayağı iyiydi. Ritüel sembolü bile kazandım bir tane.
E hadi sen kapat bakalım YouTube'lara.
Vallahi çok sevgili YouTube'lar, umarım keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız bu ekiple daha fazla korkulu oyun görmek istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, çana tıklamayı, yorum yapmayı tekrardan hatırlatıyorum. Öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bıy bıy.